Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Besiege isimli bu oyunla tek bölümlük oyunlarda karşınızdayım. Y. Oğlum bu bölümler niye kilitli değil lan? Ben daha oyunu ilk defa açtım anasını satayım. Evet, iki tane teker ekliyoruz arkadaşlar. Click play diyoruz. Allah. Amacımız belli alanları yıkıp belli şeyleri parçalamak, kırmak. Ama bunu craft ederek yapacağız. Şimdi hold, rotate, zoom, press F1 al, tamam. Tamam. Şimdi bunu yıkmam lazım. Gene bununla yapamaz mıyım? Tam bir şey eklemeden direkt gidelim. Sağ sola dönemiyoruz. Sıkıntı o birazcık da. Mesela olmadı kral. Olmadı. Destroy diyorsun. Silah ekleyelim. Bir şey diyeyim, ben önce şu aracı bir döndürmek istiyorum açıkçası. Ön taraf dönsün istiyorum. Erase'e nasıl alacağım? Şu mu? Mesela şu an dönebiliyor muyum sağa sola? Allah. Nice. İşte bu şekilde. Şimdi yeni silahlar takacağız. Dur dur. Before placing a block, rotate it. Okay. Gel bakalım.
C ateş ediyor da blok tutunamıyor şu an. Bir saniye kral. Şöyle yapsam tutar mı? <laughs> Aracın parçalanması önemli değilmiş. Okey. Sen şimdi mi ekliyorsun bunu? Ben onu ekledim kral. Ben onu ekleyeli çok oldu bu arada. Şunları bir kaldıralım. Çok gerek yokmuş o kadar şeye. Ay tüküreceğim. Mayın var. Mayın var. Mayın var. Mayın var. Bir kere mi sıkabiliyorum da? Ha, bunda amacım buraya gitmek. Okey, okey, okey. I got it. Yandık lan. Ya bir şey soracağım. Ok atıyorlar la. Siz bana bakın bana. Siz hayır dur lan. Kırdılar. Oğlum bir reset bir şey olması lazım. Reset tuşu lazım. Benim silah da kırıldı. Anasını satayım. Tamam, şimdi yanmadan etraftan bir dolanalım. Conrad, Godwin, Warner, Conrad. Ne onlar ne? Hiçbir fikrim yok bu arada. Nice. Aa, gel gel. Gel gel sen şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi sana bir şey diyeyim mi?
O zaman ön tarafa bir tane blok uzatacağım. Dur lan dur. Tamam mı? Sonra gel buraya bir, ben şöyle bir iki tane testere koyamıyor muyum? Testere koymuyorum. Ya alev topu var. Flamethrower. Durun lan durun. Sıkmıyor bu. Neyle sıkıyor lan bu? Yeğene anasını satayım. Aa, gel gel. Allah, makina gitti. Yanıyorum. Oha. Oğlum okçular çok can yakıyor bu arada. <laughs> O zaman dur bakalım. Şimdi sil abi. Aracı birazcık genişletelim. Değil mi? Şimdi hocam. Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece %5'i kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. 30 bolt. Aha. Gel abi. Siz de şöyle gelin. Kalkan. Uuu, kapatabiliyorum. Tekerleklerimizi bir koruyalım. Oha, uçabiliyoruz mu lan? <laughs> Peki abi. Şimdi C ile C ile Y ile. Yanın lan. Benim yanmamam lazım ya.
Ama bunları ben de böyle ezerim. Yes! <laughs> Of. Piston mu? Arkadaşlar ya bu şekilde ilerliyorsunuz. Bir sürü bölüm var. İstediğiniz şekilde geçebiliyorsunuz. Uçak yapabilirsiniz. Yani hayal gücü sizin. Yani sınır sizsiniz yani. Böyle bir oyun. Başka bir olayı yok. O yüzden çok fazla content çıkmayacak ama böyle bir tek bölümlük oynayayım istedim. Besiege isimli bu oyunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir oyunda başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.